Şuradan şöyle şu kaydını da başlatalım da bilgiyi verelim, Polonya bilgisini. Sınıra beş yüz elli metre kaldı Deniz. Polonya'dan çıkıyoruz. Almanya'ya giriyoruz. Sağ tarafta ne yazıyor? altmış metre sonra diyor Bundesrepublik Deutschland.
Republic of Deutschland.
Evet, şu anda bu nehrin üzerinde artık Polonya bitti. Almanya başladı. yüz on bir kilometre sonra solda kal diyor. A dörde devam et diyor. Girdik. Almanya'ya hoş geldiniz.
Son iki kilometre boyunca takip edin.
yüz on bir kilometre takip edelim, edelim bakalım. Şu arkamızdaki araba geçsin, ondan sonra biz sola geçelim. Yarım depo mazotla.
Bye bye. Bye bye Poland.
Bay bay Deniz, bay bay. Evet, sağ tarafta da bir park yeri vardı. Akaryakıt istasyonu var mı yok mu bilemeyeceğim şimdi. Heh, görünüyor, yok. Burada sadece bir park alanı vardı. Buradan geçtik. Yaklaşık kaç saat oldu? Üç buçuk saat öyle desen üç saat kırk dakika civarında. Evet, üç saat kırk dakikada buraya geldik. Ve Alman polisi de sağ taraftaydı. Şimdi ha, ha burada yavaş gidecekmişiz. Birazcık yavaş gidelim. Evet, her on arabadan ikisi de Ukrayna plakaydı üç buçuk saatten beri. Evet, burası birazcık şöyle daha sınırsız yollara gelemedik henüz. Gelelim anlatalım. <clears throat> Rüzgar gülleri sağ tarafta. Ve ne zaman sınırsız yol başlayacak? Başlamıyor. Ha, başlamış. Sınırsız yol başlamış bizde. Gösteriyor burada. Tamam, şu anda Almanya'nın sınırsız yollarındayız. Eve yedi saat üç dakika kaldı.
Çocuğum ne oluyor?
Ne oldu oğlum? Canım sıkıldı. E ama iyi geldik değil mi oğlum? Tam yedi saat yolumuz kaldı eve. yedi yüz kırk dokuz kilometre. Evet. Ha, burada yüz yirmilik yola düştük. Hemen düşelim yüz yirmiye. Navigasyonum görmüyor ama yolda tabela vardı. yüz yirmiye düştük. Evet, sabah dokuz on beş itibariyle yola çıktık. dokuz çeyrek geçe Polonya'nın Krakow şehrinden yola çıktık. Katowice, Wrocław, Wrocław, ondan sonra şimdi Görlitz'ten girdik. Dresden taraflarındayız. Biraz sonra Dresden'in kenarından geçeriz. Oradan Nürnberg, Stuttgart ve eve yedi yüz kırk sekiz kilometre yolumuz daha var.
üç saat kırk dakikada geldik dedik. Yolda Krakow'dan Katowice arasında iki yerde on beşer zloty ödedik. Otoban ücretini gişelerde ödedik. on beş on beş otuz zloty ödedik. Sonra Katowice'den geçtikten sonra Wrocław'a kadar olan kısımda kart çekip ödeme yapıyorduk eskiden. Şimdi artık kaldırmışlar onu. Çok önemli bir bilgi. Orası kaldırılmış. E-Toll diye bir sisteme geçmişler Polonya'da. A dört otobanında ve A iki otobanında iki yerde böyle e-toll sistemi var. Ödemeleri online olarak yapmak gerekiyor. Biz de bilmiyorduk, öğrenmiş olduk ve bunun da videosunu uzun yol videosu olarak kaydettik aynı zamanda. Şimdi hemen kısa bir bilgi olarak da bu videoya da girsin. Bir akaryakıt istasyonunda durduk, söyledik, dedik var mı diye sordum. Hemen haritayı gösterdi bana. Harita üzerinde nereden girdin, nereden çıktın onu gösteriyorsun. Noktalar var. O noktalar üzerinde dedim işte Katowice'den girdik, Wrocław'dan çıktık. Ona göre yüz altmış iki kilometre hesapladı. yüz altmış iki kilometre için on altı nokta yirmi zloty. on altı zloty yirmi groş ödeme yaptık. Kredi kartıyla ödeme yaptım. Ondan öncekileri de kartla ödeme yapmıştım. Ondan öncekiler üç euro kırk sent civarındaydı. Orası da üç euro altmış sent civarında bir ödeme aldı benden. üç gün içinde yapmak gerekiyormuş ödemeyi. üç gün geçerse eğer cezası varmış. Tam olarak kaç euro olduğu konusunda bilgim yok. Ama bazı yerlerde beş yüz zloty olduğu yazıyor. beş yüz zloty cezası olduğu yazıyor. Ama biz cezalı, cezai bir işlem gerek duymadan hemen ödediğimiz için onu tecrübe edemedik. Cezayı tecrübe edenler yazabilirler. Polonya'da artık sistem değişmiş. Yani bazı kısımlarda gişe, bazı kısımlarda da elektronik olarak ödemek gerekiyor. Çok önemli. Eğer ödenmezse ceza gelir sonra. Diğer ülkeler gibi burası da herhalde vinyete, hatta e-vinyete geçer yakında ama ne zaman geçer bilmiyorum. Sadece A iki ve A dört üzerinde böyle bir uygulama var. Burada da yüze düşüyor yol. <clears throat> Aslında sınırsız gösteriyor benim navigasyon ama yol yüze düştü. Burada evet park alanı var sağ tarafta. Ha, yol çalışması olduğu için düşüyormuş. Burada bir yol çalışması var. Almanya'ya da gelmiş bulunmaktayız artık. Ama tabii Almanya'ya gelmek yetmiyor. Herkesin Herkesin yaptığı sıla yolculuğunun yarısı kadar daha yolculuğumuz var şu anda. <laughs> Bazı, evet, bazı kısa mesafe yolculuk yapanların yaptığı yolun tamamının yarısı kadar daha yolumuz var eve kadar. Burada seksene düştü yol. İyice. Evet, arabamız da neredeyse üç yüz on beş bin kilometreye geliyor. Biraz sonra üç yüz on beş bin kilometre olacak. Bütün bilgileri şöyle vereceğim de şuradan bir altmışa da düşelim. altmışa kadar düştü. Buralarda radara madara girmeyelim. Bütün yol boyunca dokuz bin altı yüz elli sekiz kilometredir yoldayız. Evden, yani Almanya'dan çıktık. İsviçre, İtalya, Yunanistan, Türkiye, Türkiye'nin içinde bayağı bir kilometre yaptık. Gezdik bayağı. Ondan sonra geri dönüşte Bulgaristan, Sırbistan, Macaristan, Slovakya, Polonya, şimdi Almanya. Bu kadar yolun bütün bilgilerini topladık. Onları daha sonra paylaşacağız. Uzun yol videosu olarak, kısa kısa hap bilgiler olarak her türlü detayını öğrendik. Bizzat tecrübe ettik ve aktaracağız. dokuz bin altı yüz elli dokuz. Bir de şimdi gideceğimiz kilometre var. yedi yüz kırk kilometrede gideceğiz. Toplamda on bin dört yüz kilometre civarında bir yol yapmış olacağız. Bunun tamamını Deniz'le birlikte yaptık. Bir yaşında oğlumuzla birlikte bu yolculuğu yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Çok güzel bir yolcuydu oğlumuz. Onu da bir sonraki videoda Almanya'da, artık Almanya'dayız da bir sonraki videoyu eve geldiğimiz zaman tam son anlarında yaparız. Tam bir özeti de orada geçeriz. Burada önemli olan Polonya'nın otobanlarıydı. Çok güzel otobanlar. Evet, Krakow'dan buraya kadar çok güzel otobanlarla geldik. En ufak bir sıkıntı yaşayacağımız bir yer yoktu otobanlarda. yüz kırk hız sınırı var. Bazı yerlerde yol çalışması olan yerlerde yine iki şerit halinde sadece hızı düşürerek yolculuğumuza devam edebildik. Bozuk değildi yollarda, en ufak bir bozukluk da yoktu. Gayet güzel yolculuk yaptık. Şimdi şu tünelden de çıkalım. Ondan sonra bakalım ne gösteriyor yol bize. Bu tünel bayağı uzun bir tünelmişti. Kaç kilometrelik olduğunu bilmiyorum. bin üç yüz metre daha var diyor. Yani iki kilometrenin üzerinde bir tünelmişti burası. Evet, tünelin sonu göründü. Biz de kendimize çevirdik kamerayı. Şimdi e, Deniz'e diyorum ki biraz sonra yapacağız. O da şimdi yapıyor aslında. Evet. Bay bayı duyunca hemen Deniz bizim bay bay yapıyor. Yap, yapalım hadi bakayım bay bay.
Görünüyor mu eli?
Ay o bu tarafta
Öbür, öbür eliyle mi yapıyor bu sefer de?
Bu tarafa kapat, kapatıyor.
Ee, tünel bitti. Evet, tünelimizi bitirdik. seksene çıktı yol. Hemen hızlan, yani hızlandım ama sadece seksene kadar hızlanabildik. Çünkü burada yol çalışması hala devam ediyor. Şöyle kenardan geçelim biz ve yolumuza devam edelim. Daha yolumuz uzun. Almanya'ya gelişimizi bir haber verelim. Bir de Polonya yollarıyla ilgili bilgi verelim diye böyle bir video yaptım. Bir sonraki videoda nasip olursa artık evimize yakın yerde yaparız videomuzu. Ondan sonra da bütün hafta boyunca, artık ay boyunca önümüz izin sezonu, topladığımız bütün bilgileri paylaşarak Sıla yolcularına mükemmel bir yolculuk yapması için elimizden geleni yapacağız. Buradan şimdi yine sınırsız yola bağlandık. Biz birazcık basalım artık burada. Dikkatli bir şekilde sınırsız yollarda hızımızı arttıralım. Yaklaşık yedi saat kadar, yedi saatten az kaldı artık evimize. Nasip olursa bir sonraki videoda evimizden görüşürüz. Başka bir videoda, başka bir yolda, başka bir ülkede, başka bir canlı yayında, artık başka bir zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hadi bay bay. Deniz bay bay. <laughs> Deniz de yapıyor bay bay. <laughs> Görüşürüz.